İsteğim varsa, sevdiğim varsa hemen geleyim, seni seveyim. İsteğim varsa, sevgilim varsa hemen geleyim, seni sarayım. İsteğim varsa, sevdiğim varsa hemen geleyim, seni seveyim. İsteğim varsa, sevgilim varsa hemen geleyim, seni sarayım. Hemen geleyim, seni seveyim, seni sarayım, alıp gideyim. Hemen geleyim, seni seveyim, seni sarayım, oradan gideyim. Hemen geleyim, seni seveyim, seni sarayım, alıp gideyim. Hemen geleyim, seni seveyim, seni sarayım, oradan gideyim.